Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenip izlersiniz canlarım benim. Bizler sizler için çalışıyoruz. Sizlerin gönlünüz hep mutlu olsun diye, yüzünüz her zaman gülsün diye canım arkadaşlarım. Son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldivi kaçamağı hala en çok konuşulanlar arasında yerini alıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Tatilden dönseler bile Hande Erçel Maldiv'de güzel resimlerini e, hayranlarına sunmaya devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aşklarını herkesten gizliyorlardı, saklıyorlardı. Fakat onların tatile birlikte gitmeleri herkeste ilgi duyuyordu arkadaşlar. Bakalım güzel oyuncularımız e, magazin programlarına ne açıklamasında bulunacaklar. Merakla bekliyoruz canlarım benim. Bildiğiniz gibi dizimizin artık Mayıs ayında ekranlara gelmeye başlayacak arkadaşlar. Benden bu kadar. Videomu izlemeye devam edin arkadaşlar.